Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu muhabbeti oynayacağız. Çok iyi bir oyun olduğunu ben de düşünüyorum. İnşallah yani ileri atarız, kazanırız. İnşallah. Başlıyorum. Oyna. Ana. Benim ağzıma kadar. Bana yok. Aldım topu. Ben birazcık oynadım ben size. Ve gol. Maymun suratlı. Tamam, geçti bize. Kay kay. Diye aldım. Verdim pasımı. Döndü verdim. Dövdüler beni. Ha, benim okuldan arkadaşlarım var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Adları Serkar Dinç, bir tanesinde Nijak. Hadi be. Abone olun. Ver pası, ver pası, ver. Kaydı, adam kaydı aldı. Bayıldı, bayılma, bayılma, bayılma. Tekrar vurdu ve gol. 2-1. Evet, verdim pasını. Altı. Son anda çarptım. Ve kazandım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Sizin de oynamanızı tavsiye ediyorum. Ve bay bay.